Merhabalar, size bugün el dezenfektanı yapımını anlatacağım. Ellerimizi düzenli olarak sabunla yıkamak hastalık yapıcı mikroorganizmaların ve virüslerin zararlı etkilerinden korunmak için yapabileceğimiz en etkili yöntemlerden bir tanesidir. Ancak suyla sabuna ulaşımın mümkün olmadığı durumlarda dezenfektanlar kullanılmaktadır. Size yapacağımız dezenfektan için kullanılan malzemeleri anlatayım. Etil alkol, %96'lık etil alkol, hidrojen peroksit, gliserin, lavanta yağı, pompa başlıklı şişe, spatul, bir cam kavanoz ve bir huniye ihtiyacımız var. Yapacağımız deney için malzemelerin listesini söyledikten sonra malzemelerin öncelikle miktarlarını anlatmaya başlayayım. 200 ml etil alkolümüzü beher glasımızın içerisine koyuyoruz. Etil alkol kullanmamızın sebebi alkol virüslere ve bakterilere karşı öldürücü etkisi bulunmaktadır. Yapılan araştırmalarda etil alkolün koronavirüsü öldürmede 30 saniye içerisinde yok ettiği ortaya çıkartılmıştır. 200 mililitrelik etil alkolümüzü kabımızın içerisine koyuyoruz. Alkol yakıcı özelliğinden dolayı kullanırken dikkatli olunması gereken bir malzemedir. Daha sonra hidrojen peroksitimizi kullanacağız. Hidrojen peroksitimizden 10 mililitre kullanıyoruz. Kabımızın içerisine dökelim. Hidrojen peroksitimiz aynı zamanda oksijenli su olarak da bilinmektedir. Kabımız içerisine koyduk. Ardından gliserini kullanacağız. Gliserin hayvansal ve bitkisel yağlardan elde edilen doğal bir maddedir. Bu tenimizi yumuşatmak amacıyla kullanıyoruz. 1,5 çay kaşığı yeterli olacaktır. Biz spatula yardımıyla kullanıyoruz, ekliyoruz. Ardından 10 mililitre suya ihtiyacımız var. Saf su olması gerekiyor. Saf suyumuzu da ekliyoruz. Ve antiseptik özelliğinden dolayı hem de güzel bir koku vermesi için birkaç damla da lavanta yağı ekliyoruz. Koyduğumuz malzemeleri sıkıca kapatarak yavaşça karıştırıyoruz. Karıştırdığımız bu malzemeyi pompa başlıklı şişemizin içerisine huni yardımıyla koyuyoruz.
Hazırladığımız bu el dezenfektanı 72 saat boyunca serin bir yerde bekletilmesi gerekiyor. Daha sonra kullanıma hazır hale gelecektir.